Herkese merhaba. Bugün Forza Horizon beşte iki bin yirmi bir model oyuna yeni eklenen, yani ekleneli biraz oldu da benim yeni aldığım Rimac Nevera'yı inceleyeceğiz. Gene bir elektrikli araç ama bu kez güzel bir elektrikli araç. Çünkü güçlü. O kötülerden değil. Kötüleri ben hiç sevmiyorum. Şimdi şöyle bir teknik verilerine bakalım. bin sekiz yüz doksan üç beygir gücünde iki bin üç yüz altmış Newton metre torku var. iki bin yüz elli kilo ve dört çeker orijinal haliyle. Şimdi şu aracı bir çıkartalım. Sesi olmadığı için böyle kötü elektrikli değil. Bak sesi yok. Anladığınız üzere otobana çok uzağız. O yüzden direkt ışınlanacağım. Müsaadenizle. Şöyle otobana geldik. Aracın iki modu var. Drift ve pist. Şöyle drift'e geçelim. Drift'e geçince araba arkadan itişli oluyor. dört çeker olmasına rağmen. Ve top speed'i ciddi oranda azalıyor çünkü drift yapmak istiyor. Bir deneyelim drift modunda ne kadar başarılı. Daha önce arabayı kullandım fakat hiç drift modunda kullanmadım. Abi yani çok göt atmıyor ya açıkçası. Değişik bir araba yok abi. Açık kiti takmadan bununla drift yapılmaz. O yüzden hiç uzatmadan pist modumuza geçelim. Spoilerımızı açalım. Oyunda Rimac Concept iki olarak geçen Rimac C iki var bir de. Onun neredeyse benzeri ama o konsept araç. Bu seri üretimli bir araç. Yani seri üretim derken belki elli tane anca üretmişlerdir. Uzun süredir üzerinde çalıştırıyor, çalışıyorlar. Bugatti ve Rimac. Sesi olmadığı için konuşmayacağım. Önce bir orijinal haliyle bir bakalım. Direkt yüz. sıfır yüz bir saniye o stok haliyle. Tek vites araba. Başka vitesimiz yok. Şöyle içeriye de bir bakalım. İçeride de kilometre ibresi var. Araç hiç oynanılmamış haliyle dört yüz on altı basıyor. Tamam mı? Şimdi bak hiç araba durdurmadık. Geldik buraya vites <laughs> ayarlarına. Bak dört yüz elli altı. Çok saçma bir araba.
dört yüz elli altı nokta iki, tamam mı? Şuradan da şunu alıyorsun abi. Bu pek oynatmıyor. Bir şey oynatmıyor da dört yüz elli dokuz nokta bir. Hiç modifiye etmeden bak. Araba tekrar uzamaya başladı. İşte böyle elektriklileri konuşamadım. Böyle elektriklileri seviyorum. Ya elektrikli olsun, böyle olsun. dört yüz elli de azıcık bir ciyaklasın. Abi şuna bir baksana ya. dört yüz elli sekiz, dört yüz elli dokuzla gidiyor. Stok ya. Ha, çok güçlü bir stok ama stok yani. <laughs> Oğlum bu ne la? Yol tutuşu da çok güzel bak. Görüyor musun? İnanılmaz yol tutuyor.
In four hundred meters, turn sharp left.
Hop hop. Hadi golfçüm, görüşürüz kardeşim. dört yüz elli yedi ile stok bir arabayla gidiyoruz. Sadece vites ayarı yaparak. Frenleri nasıl? Hop. Frenleri pek iyi değil ama gene fena da değil. Şimdi içine bakarak, aracın içini inceleyerek gidelim biraz. Direkt süspansiyon, süspansiyonlar hard'da, direksiyon asisti low'da, bir şey otomatikte. İçeride çakma bir ısı göstergesi var. Saat gene on ikide, Forza'nın saati olmadığı için. Şey çalışıyor mu lan? Çalışıyor, tamam. Ondan sonra yukarıda bilmem ne bilmem ne gösteriyor. Yanda track modundayız. Abi sollayacağın zaman böyle bir ses çıkacak da bu da güzel bir araç. Şimdi buna laf edemeyeceğim. <laughs> Onun daha iyi çünkü çok fazla laf ettik. Ondan linç yiyebiliriz. Paran mı var köpek al sana diyenler olacaktır yani. Şimdi yükseltme ve ayarlamalara geldik. Özel yükseltme dedik. Abi motor seçeneğimiz hiç yok zaten. Şuradan daha önce kullandığımı söylemiştim. Şunlarımızı takıyoruz. Arabayı bir dört yüz üç kilo daha hafifletip bak beygirinden aşağı yaptık. bin yedi yüz kırk iki kilo, bin sekiz yüz doksan üç beygir. Şuraya geldik. Yarış tipi diferansiyelimizi de taktık. Lastik. Düz yarış lastiği abi. Yok, takmıyorum, vazgeçtim. Eskide bırakacağım. Bunu da eskide bırakacağım.
Çok pardon. Jantları değiştirmek istemiyorum. Çünkü jantlar bunu bu arabada ciddi bir ağırlık kazancı sağlıyor ama değiştirmeyeceğim. Değiştirirsem şey oluyor çünkü dokuz yüz doksan sekizdeyiz ya. X oluyor araba. Yoksa yirmi kilo daha hafifletebiliriz de. Çok ciddi bir şey değil. yirmi kilometre için eski bir aracı X'e çekmek bence mantıksız. Sa-, yani hiçbir fark yok. Sadece yirmi kilo daha hafif. bin yedi yüz elli bir kilo değil de bin yedi yüz otuz bir kilo olacak. Neyse, kuralım. Arabamızı bayağı bir hafiflettik. Biraz da sağlamlaştırdık. Şimdi şuraya geldik. Zaten hiçbir ayar yapmamıza gerek olmadan dört yüz altmış dört oldu. Tek yapacağım şey şuradan helezon yaylarından şunu şöyle yapmak. Şöyle yaparsam daha mı yükselir? dört yüz altmış beş, altmış dört saniye. Daha mı hızlıydı lan az önce? Yok, dört yüz altmış dört nokta dört, dört yüz altmış dört nokta yedi. Sadece arkayı biraz yere yaklaştırdık. Başka hiçbir ayar yapmamıza gerek yok. Gereksiz bir şey. <clears throat> sıfır yüz bir yedi abi. sıfır iki yüz dört saniye. Hani anlatmaya gerek yok zaten. Tasarım boyalardan rengine girdiğimde muhtemelen araç tek renk. Oha değil. Gri oluyor. C ikiye dönüşüyor böyle yaptığımız zaman. Siyah oluyor veya kötü bir renk oluyor ama Rimac bence Nevera bu renktir. Şuradan camlarına gelip siyahlaştırmak istiyorum. Fren kaliperlerimiz renksiz ama renksiz de kalabilir. Bence renksiz kalsın. Kaydedip çıkalım. Bir de bu şekilde top speed'imize bakalım aracımızın. Otobanın başına gitmeye gerek yok diye düşünüyorum bin sekiz yüz beygirlik bir araçla. Direkt buradan yola bağlanıp şey yapalım. Önce bir sesini dinleyelim. Yine şakamatik. Oğlum gaza dokunuyorum, araba yüz basıyor. Arabamız çok hafifledi şu an. Sapmalar yaşanabilir işte bu tarz. Bu tarz sapmalardan bahsediyordum. Yüksek hızlara ulaşmayınca araba bir sapıtıyor. Çok güçlü olduğu için çünkü. üç yüzden sonra rahatsın bu arabayla.
üç yüzün altında gidiyorsan kaza abi kesinlikle. Geldik zaten top speed'e. Buna bir drag lastiği koy, herkesin içinden geç. Hop. dört yüz altmış. Oğlum otobana bitti bile. Çok hızlı. <laughs> İnanılmaz hızlı. altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, dört yüz altmış sekiz de top speed'imiz. Yani çok güzel bir araba ya. Ama ben konsept aracı daha çok seviyorum çünkü bence daha güzel. Ya kamyon ne işin var senin? Otobana çıkartmayın şunları. Meksika'dayız zaten, her yol her yola çıkıyor. Ankara gibi. Bu ne lan? Vilayet değiştiriyor araba gaza dokununca. Ama yol tutuş gibi, yere basma kuvveti gibi bir problemimiz var. O problemi de X yapmak istemediğim için yaşıyoruz. Ön tamponu takmış olsam problemi yaşamayacağız. Bir de lastik takarsak işte birkaç eksiğimiz var yani. Onu da eskide tutabilmek için yaptım. Eskide tutabilmek için öyle bir risk aldım. Bir de şanzımanı yüzde altmışa çekersem yaşamayız bu problemi de. Ama abi onu çekmek lazım ya. Bekle, şey şanzıman diyorum, diferansiyeli. dört yüz altmış dört buçuk bassın ama şunu yaşatmasın abi ya. Çok sinir bozucu bir olay haline gelmeye başladı. Lan bu ne lan? Şu an biraz bir tık daha dengeli oldu. Ama gene kayar yani. Kayar. Ön taraf kafadan kayıyor araba. Ön taraf olmadığı için otoban için güzel bir araç ama öyle virajlı yarışlar için arabayı X yapmanız lazım. Yani X yapmasanız bile ön tamponu takmanız lazım. Çünkü çok çabuk kontrolü kaybedilebilecek bir araba. Yani yetmişte giderken pati çekiyor araba, daha ne yapsın. Ama oyunda ilk defa bir araç hem kontrol edilerek hem dört çeker hem arkadan itişli olabiliyor. Öyle bir güzelliği var bu arabanın.
Eriye de takabilirsek bu yıl umarım. Çok mu karanlık oldu be? Şöyle yapayım. Şöyle duralım ya işte. Hop, kamera. Evet, aracın dışı zaten görmüştük de şu şekil yırtıcı bir görünüşü var. Bu videoda da Rimac Nevera'yı inceledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.